Meryemciğim, anneciğim bu sesler ne böyle ya? Anneciğim kardeşini unutuyorum. Niye ses yapıyorsun? Anneciğim ne yapıyorsun? Nerede ne arıyorsun? Anneciğim bir şey mi arıyorsun? Aa bu da ne? Kızım bu da ne? Yuvarlanıyor bir şey. Anneciğim. Kedi partisi yapıyorsun anneciğim? Bu ne? Oy kedim kedi mi yoksa? Anneciğim ya. Anneciğim gerçek kedi değil gerçek kedi böyle erkekler yapabilir mi saçmalama. Ne oldu Burnuna mı çarptın? Ay anneciğim gerçek kedi bu. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor nasıl erkekler yapıyor? Remiz yapıyorlar resmen anneciğim. Burnuna bir şey oldu mu kızım hadi kalk. Tamam anneciğim bitir. Anneciğim bitir bu oyunu hadi uyumaya gidiyorsun artık. Uyuman lazım anneciğim akşam oldu gece oldu saat kaç oldu. Anneciğim bu kedi de deli deli hareketler yapıyor. Meryemcim. Anneciğim. Aa. Meryemcim. Meryem. Kızım ne yapıyorsun? Aa. Televizyonu kapatın ya. Ben aklımı kaybettim sandım. <laughs> Meryem. Ben de aklımı kaybettim sandım. Kızım ya. Git şu. Kapatın şu televizyonu. Ya bırakır mısın kızım? Ya dur anneciğim bu ne böyle? Dur ya anneciğim. Aa, Kızım dur dur. Ay kapatamıyorum. Kızım dursana. Ay. Vallahi kapatamıyorum. Ay. Ay çok şükür kapandı kızım ya. Kızım saçmalama anneciğim. Uyuman lazım. Kızım dur, dur bir şey söyleyeceğim. Dur anneciğim bir şey söyleyeceğim. Boy oy kediyi nereden gördün anneciğim ya? Anne yeni trend bu. Ne yeni trendi kızım ya? Trendleri mi kovalayacağız biz? <laughs> anneciğim kedi gibi sesler çıkartıyorsun anneciğim. Sen kedi değilsin ki. Kalk sen insansın anneciğim. Hadi anneciğim ben hadi kedi. ya. Ya kafasına da bir... Anneciğim kedi öyle mi ses çıkartıyor? Miyav Anneciğim hayır. Kardeşini yanacak bak seni dövelim şimdi. Güzel sesler çıkar. Kalk hadi uyumaya gidiyorsun. Anneciğim ya. Meryem sana bir şey mi <laughs> oldu kızım? Anneciğim. Bana bir şeyler oldu. Meryemciğim. Meryem <laughs> çok döndün kızım. Yemek yet anneciğim burada. çok fazla döndün. Dur artık. Yemek arıyorum burada. Yemek mi arıyorsun? He. <laughs> Bak artık. Annemciğim hadi. Kalk... ekmek mi buldun? <laughs> anneciğim saçma olma, kalk acık ben sana mutfaktan yemek hazırlayayım. <laughs> saçmalama Ben bir kedi mutfakta yemek yiyemem. Anneciğim saçma olma, sen bir kedi değilsin, bir insansın anneciğim. Saçma olma. <laughs> Aa ne oldu? <laughs> Meryem bunu kim açtı? <laughs> Kendi kendine <gülüyor> <ne> <gülüyor> mi açıldı? Evet, ya çünkü kedi ben bunu Anneciğim ya. Anneciğim tenge tengeden yeni kurtulduk. Bu ne ya? Bir yerde tenge tenge. Kızım bu nereden çıktı ya? Sigma boydan kurtulduk. Tenge tengeden kurtulduk. Ya ne bileyim bir Tenge tenge. Anneciğim sakın sakın sakın. Tengel, hatırlama hatırlama hatırlama. Bizim sakın tenge tengeyi falan hatırlamıyorsun tamam mı? Anneciğim kafayı yiyeceksin. Meryemciğim. <gülüyor> <gülüyor> Anneciğim hayır. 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 Gel buraya. <laughs> Anneciğim. Anneciğim Yandım. ne oldu sana? Be? Hayır hayır kumandayı vermiyorum. Kumandayı vermiyorum. Geç bakalım. Geç bakalım. Şu kumandayı en üste koyayım de. Alamazsın sen buradan ha. Tamam orada kalsın. Alamazsın ki anneciğim ya. Alamazsın. Anneciğim saçmalama dur dur dur. Ay, dur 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 dur. Ay dur benim. düşeceksin ya kendin düşeceksin. Annem ya. Ya anne. Anneciğim gel seninle bir anlaşma yapalım. Dur bakalım dur. Oy oy kedi açma. Ah. Zil çalıyor kızım. Meryem niye bağırıyorsun? Dur zil çalıyor zil çalıyor gel buraya. Anneciğim televizyonu açma anneciğim. Televizyonu kapatır mısın? Meryem zil çalıyor hala ısrarla birisi zile basıyor. Dursana kızım. Ya dursana anneciğim. Dur dur. geliyor. Uf, saçmalama anneciğim. Kim o? Miau. Miau. Benim miyav <laughs> miau diyor başka bir şey demiyor kızım ya. Kimin evine gelmiştiniz? Meryem, Meryem gel kimin evine gelmiştiniz de. Kimin Meryem, evine gelmiştiniz? Miau, miau, Meryem, miau. Meryem, Meryem diyor. Meryem'in evine geldim diyor. Meryem miyav diyor. Ne yaptın sen? çağırdın ne yaptın sen ya anneciğim ya gel buraya gelir misin anneciğim telefon çalıyor şimdi koş bakalım anneciğim telefon çalıyor telefon çalıyor kim arıyor kim arıyor uyuyor uyuyor kedi arıyor anneciğim ya Benim çok ayıp ya kediye niye öyle söylüyorsun anneciğim ya. Allah Anneciğim ya. Ya Meryemciğim. Meryemciğim. Meryem. Kediyle uğraşıp durma anneciğim ya. <laughs> kızım. Kızım hadi gel evden süt süt vardı. Gel süt verelim kediye ya. <laughs> anneciğim. Ya ama sormadın nasıl sütü vereceğiz sana demedin anneciğim. Ara bakalım tekrardan. Ara bakalım sütü sana nasıl vereceğiz de. Anneciğim ya ben de gidip sütü hazırlıyorum. Sor bakalım sütü nasıl verecekmişiz. Sana nasıl süt vereceğiz? <laughs> miyav, miyav. Sen şaşkın mısın? Miyav, kapıdaydım. Miyav, kapıya bastın. Miyav, sana dedim. Miyav, kapıyı aç. Miyav. Tamamdır. Meryemciğim süt hazır. <laughs> Anne, Anne, ne oldu anneciğim? Ya kapıyı aç diyor. Kapıyı mı açtı? Kapıda mıymış? Anneciğim tamam kapıyı açalım. Ben de sütü buraya hazır ettim. Şuradan alalım sütü. Meryemciğim, ben masanın üstüne koydum anneciğim. Bu nasıl ya? Anneciğim aşağı kapıda Önce buraya basmam lazım anneciğim. Ha açtık aşağıya anneciğim. Açtık anneciğim şimdi buradan gelir. Hadi bekleyelim kediyi. Tamam geliyor anneciğim. Hadi gel geldi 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 geldi. Gel kedi gel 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 Meryem gel anneciğim. Gel sütü göster sütünü içsin de gitsin Sence anneciğim. Burada. <laughs> Bunu da acık bırakmışsın Meryemcim ya. Miau miau. <laughs> Meryemcim bu burada da dönüyor ya anneciğim bu çok şaşkın bir kedi. Meryem, <laughs> anneciğim. Meryemcim aa buldun her yerde dönüyorsun ya. En bu kedi sütünü içsin de gitsin yeter anneciğim ya. Burada mı kalsın? Ay asla olmaz, asla olmaz. Şimdi, ha yine anneciğim, sen sabaha kadar böyle dönersen zaten kusarsın sabaha kadar. Kedi çabuk sütü içiyorsun ve gidiyorsun tamam mı? Anlaştık. Mı? Aa midenle bulanıyor anneciğim, sen o kadar dönme demiştim. Kustuysa sakın halımın üstüne kusayım deme çabuk, çabuk, çok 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 vanna'ya git. Çabuk, çabuk banyoya gidiyorsun anneciğim sakın buraya kusma. Ay Meryem sakın yapma sakın anneciğim kalk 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 Meryem kalk Meryem anneciğim koş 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 tuvalete. Allahım ya Rabbim ya koş bakalım oraya kus. Ay Meryem sen dinlemek istemiyorum. Keti sen sütünü içiyorsun ve hemen gidiyorsun bak. Sen izlen Meryem'in midesi.